Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle telefonda Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft P oynayacağız. Artık arkadaşlar bilgisayardan oynamayacağım. Bilgisayardan da oynayabilirim arkadaşlar. Seri böyle telefondan bir seri olacak arkadaşlar. Abone değilseniz Emre Afacan yazıp YouTube'a abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim videomuza. Hemen. Evet arkadaşlar, survival yapıyoruz tabii ki. Hemen başlatalım arkadaşlar beklemeden. Evet arkadaşlar, güzel bir seri olacak zaten. Hemen şunu kıralım arkadaşlar. Hemen odun kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü zaten arkadaşlar Minecraft öbürkü Minecraft videomdan da devam edebilirsiniz izlemeye. Yine ondan da çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Oha, buraya ağaç ev yapsak mı ya? O güzel olur ama fark etmez arkadaşlar bana göre. Bence yapsak mı ya? Aman boş ver. Evet arkadaşlar, gidelim. Of, çok ormanlık ki. Ya ormanlık alanları pek sevmem arkadaşlar. Evet, hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle, oha. Evet, gidelim arkadaşlar. Yemek filan da zaten bulacağız arkadaşlar. Hiç ama hiç merak hiç siz etmeyin. Merak etmeyin yani. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sesim kısık olabilir arkadaşlar. Geliyorsa da yorumlarda yazarsınız. Oo, ev buraya çok fıstık gibi ev olur arkadaşlar. Bence hemen buraya bir başlayalım ev yapmaya. Evet, evimiz bir tarz olacak. Küçük ev yapmak istiyorum arkadaşlar şimdi. Küçük ev yapacağım çünkü sonra da evimizi büyütürüz arkadaşlar. Neden? İlk başta ev yapmak çok önemli. Oo, koyunlar var. Yatağımız da hazır galiba. <laughs> Şöyle şunları da keselim arkadaşlar. Şöyle. Evet, bir tane yün. Şöyle şunları hep keselim. İlk yün oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Şunu da keselim arkadaşlar. Evet. Şu an arkadaşlar güzel bir seri olacak. Şunu da keselim. Yemeğimiz yok.
Gel lan. Gel oğlum. Oğlum gelsene. Ya gel. Ha şöyle ya. Evet arkadaşlar. Şunları da keselim. Çünkü yemek bizim için çok lazım. Evet arkadaşlar, <laughs> zaten telefondan daha kolay oynanabilir. Daha böyle bir sürü mod falan tanıtacağız arkadaşlar telefonlardan. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hemen zaten şunları keselim. Artık telefondan oynayacağım arkadaşlar. Yani yeter artık. Demir mi? Ha değilmiş, kömürmüş. Hemen keselim şunları. Evet arkadaşlar. Kömür. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine ev yapacaktık değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdilik bir crafting table yapalım. Evet arkadaşlar, crafting table'ımızı yaptık. Şurayı bir koy. Şuradan bir yatak yapalım. Ve işimize koyalım. İşimize koy. Konuşamadım ya. Şöyle dur, şu yatağı ben şuraya koyacağım. Heh. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi zaten güzel bir seri olacak arkadaşlar. Hiç yani güzel seri olacak. Evet, şimdi şöyle bir koyalım şunları. Şöyle gelişelim eve arkadaşlar. Hemen zaten bir ocak ile sandıklı bir ev. Hemen öyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle küçük bir ev yapacağım. Çünkü arkadaşlar küçük ev yapmamız lazım. Şuradan bir şeyler toplayalım. Arkadaşlar neden küçük ev yapacağımı sorarsanız, küçük ev yani şimdi bir yani modasız bir ev olacak arkadaşlar. Ama ilerleyen bölümlerde güzel bir ev olacak. İkinci bölümde arkadaşlar, yani ikinci bölümde çok güzel bir ev olacak. Hiç ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Evet. Şunları şöyle kazalım arkadaşlar. Evet. Bir de arkadaşlar YouTube'a Gökmen Erkan yazıp Gökmen'in kanalına abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve YouTube'a Çılgın Games yazıp Yamaç'ın kanalına da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şunlara arkadaşlar evimiz kötü olabilir çünkü yani şimdilik böyle olacak.
Ama ilerleyen bölümlerde yapacağım arkadaşlar. Ve şimdi bu kadar bence yeter. Yani ben zombiler falan giremez. Yani giremez bence. Örümcekler girsin zaten. Hemen şunlardan bir kazma ve bir kılıç yapıyorum. Ve olaya girişiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane şey vardı. Maden bir yer vardı. Evet. Odundan pickaxe'imizi alalım arkadaşlar. Oy. Evet arkadaşlar, gidelim. Kazalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar zaten Minecraft çok oyunculu, Hunger Games hepsini oynayacağız zaten telefonlardan filan. Bilgisayardan çok oyunculu da oynayacağız arkadaşlar. Benim bir tane kuzenim var. Onunla oynayacağız. Yani oynamayı belki düşünüyoruz. Evet, kıralım. Evet arkadaşlar, ilk bölüm biraz kısa sürecek. O yüzden. Oo. Şu ocak da yapalım. Evet. Evet, kıralım arkadaşlar şunları da. Hemen gidelim eve. Oy oy. Evet arkadaşlar. Ocak yapıp bir de sandık yapıp bölümü arkadaşlar bölüm sona erecek. Şunu da bir kır. Oha. Pickaxe'le kırıyoruz ya. Evet. Bir ocak hemen. Ve koy. Fırını da koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar bölüm yeter çünkü yani ay ne bölüm, bu kadar süre yeter arkadaşlar. Zaten yine video çekeceğim. Arkadaşlar yani kısa bir video oldu çünkü yeni videom olduğu için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.